Arkadaşlar, yeni bir videodan da herkese merhaba. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Biliyorsunuz bir önceki videoda açıklamıştım. Pazartesi Monaco ve Olimpik Marsilya Club Selection'ları gelecek arkadaşlar. Bu videoda da bu Olimpik Marsilya ve Monaco Club Selection'larındaki oyuncuların detaylı analizini yapacağım arkadaşlar. Özelliklerine göre öne çıkan oyuncuları, hangi özelliklerin öne çıktığını kısaca size anlatmaya çalışacağım. İki pakette de gerçekten güzel açmaya değebilecek oyuncular var. Şimdi yavaştan arkadaşlar Monaco Club Selection'ından başlayalım. Şimdi burada ilk Fofana'dan başlayayım. Bu altın bir oyuncu arkadaşlar. Bu paketteki tek altın oyuncu. Maksimumu 94 oluyor Fofana'nın. Göbek. Aslında altın olmasa özellikleri daha da iyi olabilirdi. Hızlı bir göbek. Hem de tam orta saha. Orta seviye kadrolarda belki iş yapar. Onun haricinde defans Maripan var arkadaşlar. Maksimumda 93 oluyor. Slimani var. Birçoğumuzun yakından tanıdığı bir isim. Özellikle Fenerli kardeşlerim daha da yakından tanıyordur Slimani'yi. Slimani maksimumda 94 oluyor. Hedef adam tarzı bir oyuncu arayanlar için aslında fena bir seçenek değil. Zıplaması ve kafa vuruşları mükemmel arkadaşlar. En öne çıkan özellikleri de o zaten. Hızı da 85, fena değil hedef adama göre. Kaleci Lecomte var arkadaşlar. 94 oluyor. Ve özelliklerini şu an ekranda görüyorsunuzdur. Özellikleri arkadaşlar yakalama 97, uzaklaştırma 95. Bu uzaklaştırması biraz kötü. Refleksleri 99, gayet iyi, en üst seviye zaten. Kaleci yakalamada 98 arkadaşlar. Kaleci farkındalığı da 98. Gayet iyi özellikleri var. Özellikle kalecisi olmayan, üst seviye bir kalecisi olmayanlar için çok çok iyi bir alternatif arkadaşlar. Gayet iyi de özellikleri var. Şimdi gelelim burada arkadaşlar Ben Yedder var. 96 oluyor maksimumda. Fırsatçı golcü. Yine özelliklerini ekranda görüyorsunuzdur. En öne çıkan özellikleri arkadaşlar ofansif farkındalığı 96, top sürmesi 95. Onun haricinde sıkı top tutma 94, bitiricilik 94 arkadaşlar. Hızı forvete göre ortalama bence 87. Dengesi de 93 Ben Yedder'in arkadaşlar.
Devam edeyim. Bu pakette öne çıkan arkadaşlar oyunculardan biri de defansif orta saha Bakayoko. Bu aslında Vieira tarzı bir oyuncu. Yok edici bir defansif orta saha. Şimdi Bakayoko'nun da öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim arkadaşlar. Top kontrolü ve top sürmesi gayet iyi defansif orta sahaya göre. Top sürme 88, dribbling 86. Alçaktan pası 90, yüksekten pası 87. Bence gayet iyi. Hızı 82. Beni düşündüren noktası bu aslında. Hızının 82 olması. Ben defansif orta sahada eğer tek defansif orta saha oynuyorsam onun hızlı olmasını tercih ediyorum. Ama çift defansif orta saha oynuyorsanız arkadaşlar biri Bakayoko olabilir. Gayet iyi de özellikleri var. Zıplaması 87, fiziksel temas 95, dayanıklılık 98 arkadaşlar, mükemmel. Defansif özellikleri de bence gayet iyi. Defansif farkındalık 93, top kontrolü 90, agresiflik 99. Eğer elinizde herhangi bir defansif orta saha yoksa, mesela bir Vieira yoksa, Busquets yoksa ya da Fabinho yoksa bence Bakayoko için açabilirsiniz. Maksimum ratingi de arkadaşlar 96 ve oyundaki ender yok edici defansif orta sahalardan arkadaşlar. Bence ihtiyacınız varsa mutlaka şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi bu pakette arkadaşlar en göze çarpan oyunculardan biri Göbek Golovin arkadaşlar. Biliyorsunuz Golovin daha önce de geldi ve yanlış hatırlamıyorsam ofansif orta saha olarak geldi. Hatta bende de iki tane olması lazımdı. Gerçi sildim de. Ama bu göbek kartı arkadaşlar gerçekten mükemmel olmuş. Yaratıcı oyun kurucu. Özellikle böyle üçlü orta saha oynuyorsanız hani biri yaratıcı oyun kurucu ya da orkestra şefi, diğerini tam orta sahadan oluşturuyorsanız gerçekten oradaki mükemmel tamamlayıcı oyunculardan biri arkadaşlar. Bütün özellikleri bence çok çok iyi kullanılabilecek göbeklerden biri. Ofansif farkındalık 86, top kontrol 94, top sürme 94, sıkı top tutma 92, alçaktan pas 95 arkadaşlar. Özellikle kısa pas, yerden pasla oynuyorsanız gerçekten hücum için mükemmel bir silah bence. Yüksekten pası 86, bitiriciliği 85, fena değil. Falsosu 93 arkadaşlar. Bir orta sahaya göre çok çok iyi falsosu var. Zaten asıl mevkide ofansif orta sahaydı. Yani oyuna daha önce ofansif orta saha gelmişti. Ve oyundaki en hızlı orta sahalardan arkadaşlar.
Göbek olmasına rağmen hızı 93, hızlanması 93, şut gücü 91. Gerçekten arkadaşlar bu özellikleri mükemmel. İhtiyacınız varsa mutlaka açın. Reytingi de gayet yüksek. Denge 93, dayanıklık 94. Daha ne olsun, defansif özellikleri de fena değil. Yani iyi değil ama kötü de değil arkadaşlar. Defansif farkındalık 77, top kazanma 79, agresiflik 76. Daha ne olsun. Gelelim sol bek Bollo Toure'ye arkadaşlar. Bollo Toure de maksimumda 96 oluyor. Ofansif bir sol bek. Hızı mükemmel. İlk baktığınızda özelliklerine hızı göze çarpıyor zaten. Hız 99, hızlanma 98, daha ne olsun. Sıçrama 85 gayet iyi. Dengesi 90, dayanıklılığı 96. Gerçekten 90 dakikayı çok rahat çıkarabilecek, ileri geri çıkarabilecek bir bek. Arkadaşlar ayrıca top kontrolü 87, top sürme 90. Hani hücumsal olarak da gayet iyi ve alçaktan ve yüksekten pası da 87, hücumda da gayet iyi bence. Defansına da bakacak olursak defansif farkındalık 83, top kontrolü 87, agresiflik 76. Bence gayet hem hücumda hem defansta dengeli bir bek arkadaşlar. Eğer sol bek lazım diyorsanız mutlaka bence şansınızı buradan deneyin. Gayet iyi, 96 takım gücünüze de katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Yanlış görmüyorsam Monaco Box'ını arkadaşlar, Monaco Club Selection'daki bütün oyunculara değinmeye çalıştım. Şimdi gelelim arkadaşlar Marsilya Club Selection'ına. Gerçekten Marsilya Club Selection'da da göze çarpan çok iyi isimler var. Ben şöyle sıradan kaleci Mandanda'dan başlayayım. 93 oluyor. Arkadaşlar yani kullanılabilecek bir kaleci değil bence. Ancak yeni başladıysanız ve başka kimse yoksa ve buradan da Mandanda çıktıysa kaleye koyabilirsiniz. Göbek nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama Strutman diye okuyacağım ben. Göbek'te 94 oluyor. Orkestra şefi. Yani çok benim kullanacağım bir oyuncu değil açıkçası. Burada da sol bek Amavi var arkadaşlar. Bu da ofansif sol bek ama hızı fena olmamasına rağmen arkadaşlar diğer özellikle sol bek açacaksanız Monaco'daki sol beki tercih etmenizi tavsiye ederim. Onun özellikleri bundan çok daha iyi.
Şöyle devam edeyim. Sağ bek Sakai var arkadaşlar. Sağ bek Sakai de ofansif bir bek. Hızı ortalama sayılır. 89 ve hızlanması 87. Dayanıklılığı 98. Çok iyi. Defansı iyi arkadaşlar ama hücumda biraz daha zayıf kalıyor. Eğer elinizde daha iyi sağ bekler varsa kullanmanıza gerek yok bence. Geleyim şöyle forvet Benedetto var arkadaşlar. 95 oluyor. Muhtemelen birçoğunuzda çok daha iyi forvetler vardır. O yüzden hani buradan 95 reytingli bir forvet için açmaya gerek yok bence. Şöyle devam edeyim. Şimdi arkadaşlar sol açık Payet var. Bu Payet biliyorsunuz daha önce ofansif orta sahaydı. Eğer Payet yakalarsanız ya da Payet için açmak istiyorsanız bence Payet'i arkadaşlar sol açıkta kullanmayın. Sol açık için hızlı bir oyuncu değil. Zaten oyun tarzına bakarsanız yaratıcı oyun kurucu arkadaşlar. Aslında tam ofansif orta sahalık bir oyuncu. Hatta ofansif orta sahada da maksimumda aynı sol açıkta olduğu gibi 96 oluyor zaten. Özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar ofansif farkındalık 90, top kontrol 97, top kontrolü gerçekten mükemmel. Top sürme 94 çok iyi. Sıkı top tutma 94, alçaktan pas 94, yüksekten pas 98 arkadaşlar. Özellikle uzun atıyorsanız koyun ofansif orta sahaya, gerçekten mükemmel olur sizin için. Bitiriciliği de 85. Falso arkadaşlar 98. Yani gerçekten mükemmel falso atıyor. Hızı 86, hızlanması 86. Dediğim gibi kanat için yavaş bence ama ofansif orta saha için gayet hızlı. Şut gücü de 91. Gerçekten Payet çıkarsa ya da Payet'i açmak istiyorsanız arkadaşlar elinizde ofansif orta sahanız yoksa Payet için mutlaka açın. Gerçekten mükemmel özellikleri var. Bunu daha önceki Club Selection inceleme videolarında da belirttim. Konami gerçekten Club Selection'larda çıtayı yükseltti. Getirdikleri Club Selection'ların artık oyuncuların özelliklerini çok çok iyi yapmaya başladılar. Payet de bunlardan biri. Gerçekten ofansif orta saha olarak düşündüğümüz zaman mükemmel özellikleri var. Pasları mükemmel, hızı çok iyi, falsosu ölümcül arkadaşlar. Gayet iyi bir alternatif kart. Şimdi burada son iki oyuncu arkadaşlar gerçekten Çok çok iyi oyuncular. Bir tanesi göbek, tam orta saha Sanson arkadaşlar. Maksimumda 97 oluyor. Oyunun iki tarafında da var Sanson. Ofansif farkındalığı 85, top kontrolü 94, top sürme 94, sıkı top tutma 91. Gerçekten çok iyi bence tam orta saha için. Alçaktan yüksekten pasları mükemmel. İster kısa pas oyna, ister uzun pas oyna arkadaşlar. Alçaktan pas 96, yüksekten pas 95, bitiricilik 86. Hızı da gerçekten çok iyi, 87 arkadaşlar. Tam orta sahaya göre bence çok çok iyi bir hıza sahip. Hızlanması 89, şut gücü 85, dayanıklılık 92. Gelelim defansif özelliklerine. Defansif farkındalık 80, 86, top kazanma 82 arkadaşlar. Bence gayet iyi bir, gayet iyi değil, çok çok iyi bir tam orta saha kartı. Yani göbeğe ihtiyacınız varsa arkadaşlar mutlaka şansınızı deneyin. Gerçekten çok çok iyi göbek. Gelelim burada bir diğer dikkat çeken futbolcu arkadaşlar, Kamara. Muhtemelen herkes Kamara'yı bekliyordur. 97 oluyor arkadaşlar. Oyun kurucu bir defans. 97 maksimum ratingdeki arkadaşlar, özellikle top kontrolü 91, top sürme 87, mükemmel bir defansa göre. Alçaktan pas 88, yüksekten pas 87. İster kısa pas oyna, ister uzun arkadaşlar. Defanstan uzun rahatlıkla atabilirsiniz. Bu özellikleri gerçekten mükemmel. Kafa 92 bence gayet iyi. Hızı 92, oyundaki en iyi, en hızlı defanslardan arkadaşlar. Hızlanması 91, şut gücü 89, sıçrama 97 arkadaşlar, mükemmel. Fiziksel teması 88. Bir fiziksel teması arkadaşlar bence kötü. Yani kötü demeyeyim de ortalamanın altında bu tarz defanslara göre. Denge 93, dayanıklılık 93, defansif farkındalık 99 mükemmel. Top kazanma 94 gayet iyi. Agresiflik 92. Genelde de oyun kurucu defansların arkadaşlar agresiflikleri 90-92 bu bantta oluyor. Yani şöyle genel bir düşündüğümüz zaman arkadaşlar Kamara gerçekten çok çok iyi bir defans, çok çok iyi bir kart yapmışlar. Defansa ihtiyacınız varsa mutlaka açın derim arkadaşlar. Ama şöyle bir dezavantaj var arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi oyuncular gelmesine rağmen biliyorsunuz Fransa Ligi tescil edildi. Bu da şu demek oluyor. Bundan sonra yapılacak canlı güncellemelere Fransa Ligi dahil olmayacak. Yani oyuncuların formları C olacak. 21 çıkana kadar Fransa Ligi oyuncularının formları karşımıza hep C gelecek. Eğer bunu göze alıyorsanız mutlaka buradan ihtiyacınız da varsa özellikle göbek, defans, bir de Payet'i sayarsak, ben Payet'i ofansif orta saha olarak sayıyorum. Ofansif orta sahaya da ihtiyacınız varsa mutlaka şansınızı deneyin derim.
Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek verirseniz, bildirimleri açıp yorum yazarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.